Bir kere şunu söylüyorum. Bunlar bu meclisten geçmeyecek. Bak çok net söylüyorum. Çok iddialı söylüyorum. Bunlar bu meclisten geçmeyecek. Çünkü bunlar temel hak ve özgürlükleri iğdiş eden düzenlemelerdir. Bunlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki temel hakları ve demokrasiyi yüz sene geriye götüren şeylerdir. Ama ne için size bu örnekleri verin bilirsiniz? Bunlar düzeltilsin diye değil. Saçmalığın dibine vurduğunuzu göstermek için. Saçmalığın dibine vurdunuz ya. Ondan sonra da söylediğimizde canınız sıkılır. Neye canınız sıkılır onu da anlamak mümkün değil. Ve bütün bunları tekrar söylüyorum. Bugün ivedilik için getirmeniz gaflettir, dalalettir. Bak bu kadar açık söylüyorum. Gaflettir, dalalettir. Bunları bugün geri çekeceksiniz. Geri çekeceksiniz. Zaten ivediliğini geri çekeceksiniz. Ama bu yasalar da bu meclisten geçmeyecek. Bak size şunu söyleyeyim ha. Hayatımda ilk yazdığım hukuk makalesi sivil itaatsizlik üzerinedir. Geçirirseniz bunları öyle geçirmeye kalkarsanız, geçmeyecek diyorum size ama geçirmeye kalkarsanız, hoşnutsuzluk yaratacak Cumhurbaşkanı'na yönelik. Ve soğukluk yaratacak. Çünkü bunu yapacağız, şiddet uygulamadan yapacağız, cezasına da razı olacağız. Gelecek bu mecliste de dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasını isteyecek. Sokun hepsimizi içeri. Sokun. Buysa geldiğiniz zihniyetin artık sizi getirdiği nokta buysa hepsimizi sokun içeri. Çünkü ben bu memlekette muhalefet yapacaksam çok doğal olarak hükümete karşı da Cumhurbaşkanlığına karşı da ne yaratmam lazım benim? Hoşnutsuzluk yaratmam lazım. Nasıl muhalefet yapılır ki başka türlü? Yani ben insanlara diyeceğim ki hoşunuza gitsin Cumhurbaşkanı, hoşunuza gitsin hükümet. Ve bununla muhalefet yapacağım. Yani çıktığımda da diyeceğim, aha şimdi söylediklerimi söylerim ya. Şimdi söylediklerim hükümete yönelik bir hoşnutsuzluk yaratmaktır. Eğer dışarıda söylerse insanlar bunları, bu yaptıklarınız otoriterleşmeye götürüyor memleketi. Bu yaptıklarınız temel hak ve özgürlükleri ihlal ediyor. Bu yaptıklarınız saçmadır derse insanlar ki her söyledikleri de doğru olur. Bunları söylerlerse. Size karşı ya da Cumhurbaşkanı'na karşı hoşnutsuzluk yarattı diye bu insanları hapse tıkacaksınız. Budur yani hedeflediğiniz. Ve farkındasınız bunu yaptığınızın.
Onun için beklentimiz şu anda dakika bir, bunu geri çekin. Tekrar söylüyorum. Bunlar kim yazdıysa bunları, yani herhalde hukukçuysa da diplomasını falan sorgulayın. Ve artı bu memlekette reform adı altında temel hak ve özgürlükleri iyidişleştirme, iğdiş etme ve otoriterleşme çabanızdan behemehal vazgeçin. Behemehal. İnsanlar dışarıda akaryakıtı konuşuyor, tüp gazı konuşuyor, ekmek zammı geliyor, ekmek zammını konuşuyor. doksan sekiz, yüzde doksan sekiz enflasyon var. Gıda enflasyonu yüzde yüz yirmilerde, yüzde yüz yirmilere yaklaşıyor. Ve insanlar tepkilerini dile getiriyor. Ve siz de bu tepkilerin dile getirilmesini engelleme yoluna gidiyorsunuz. Bulduğunuz çözüm bu. Arkadaşlar bu buradan geçmez. Bugün ivediliğini geri alın. Ondan sonra da bunun geçmeyeceğini bilin. Çünkü mantıklı bile değil. Bırakın temel hak ve özgürlükleri sınırlamayı, bırakın otoriterleştirmeyi, bırakın demokrasiyi katletmeyi, kendi içinde tutarlı dahi değil. Bakın Hitler döneminde Almanya'da yapılan yasalar demokrasiye aykırıydı, ırkçıydı, faşizandı ama yasaları okuduğunda bir tutarlılığı vardı. Sizinki demokratik değil. Bu yasa için söylüyorum, bu yasalar için. Açık söylüyorum, kelimenin anlamıyla söylüyorum çünkü doğrusu budur. Bu yasalar için faşizandır bu eğilim. Otoriterleştirme eğilimidir. Demokrasi karşıtıdır ve bir de saçmadır. Hitler'inkinden farklı olarak sizinki bir de saçmadır. Onun için bunları çıkıp buradan geri almanızı bekliyoruz. Ha, hatada ısrar, eğer sizin için tırnak içinde söylüyorum kararlılık göstergesi olacaksa tırnak içinde çok ciddi bir kararlılıkla karşı karşıya kalacaksınız. Sakın buna tevessül etmeyin. Aa, size söylüyorum. Biri de çıksın bana desin ki bu söylediklerimden bir tanesi bile tamamdır. Bunu söylemeden benim oy çokluğum var da geçireceğim derseniz bu işte otoriterleşmenin başladığı noktadır. Bütün milletvekillerinin gözümüz üstündedir. Ne yapacağınızı görecek burada. Çünkü bu kesinlikle ve kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Umarım anlatabilmişimdir. Aksi takdirde bundan sonrası felakete doğru gider. Teşekkür eder, saygılar sunarım.